Laika Roket Takımı Özgün Uçuş Kontrol Bilgisayarı Test Sistemi. Aviyonimize enerji veriyoruz. Daha sonra haberleşme kablomuzu bağlıyoruz. Şu anda S I T testini başlatıyorum. Buradaki açı, ivme ve benzeri değerler doğru bir şekilde gelmektedir. S I T testini durduruyorum. Daha sonra S U T testine başlatıyorum. Kalkış algılandı. Burnout algılandı. İtfaiye eşiğini açtık. Açı ve paraşütler açıldığı zaman buradaki ledlerimiz yanacaktır. Buradaki ledlerimiz üç saniye boyunca yandı ve söndü. Bizim ikinci bir irtifamız olmadığı için burayı kullanmıyoruz. Test başarılı, testimiz bitmiştir.